Öncelikle cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hatay'ımızda dün gece yaşanan depremden dolayı memleketimiz olan Hatay'a, tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dualarımızı öncelikle söylemek istiyorum. Türkiye'mize de geçmiş olsun. İnşallah Rabbim bir daha bizlere yaşatmasın. Gerçekten sizlerden gelen yorumlar vardı. Dün geceden beri deprem yaşanmasıyla beraber aradan 1-2 saat geçmesiyle beraber yorumlarınıza baktım ve hemen de bir paylaşım yaptım. Sizlerden gelen yorumlarda Allah razı olsun, nasılsınız, iyi misiniz, deprem olmuş diye bayağı bir yorumlar geldi. Allah razı olsun hepinizden. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki gerçekten korkutucu bir şey, zor bir şey. Belki biz kendimizi için korkmadık ama biz çocuklarımız için çok korktuk. Eminim ki bu depremde herkes, çoğu kişi de kendi canından değil de evlatlarının canına zarar gelmesin diye çok korkmuştur. Rabbim bir daha yaşatmasın. Rabbim şu an bugün videoyu çekiyorum ama inşallah tam bilmiyoruz ama şükürler olsun ki gelen haberlerde hiç zarar yokmuş. 1, 2, 3 evde hafif çatlaklar, yıkım da yokmuş çok şükür. 4.8 büyüklüğünde deprem yaşandı. Ama biz Hataylılar olarak bizim burası tabii ki de afat bölgesi. 1997'de bir deprem yaşanmıştı Hatay'ımızda. O ise 5.8 ya da 6 büyüklüğünde bir deprem yaşanmıştı. O da küçüklüğümde hatırlıyorum. Ben de 6-7 yaşındaydım arkadaşlar. Hatay öyle bir deprem yaşadı. O kadar seneden sonra bu depremi yaşadı. Rabbim bir daha yaşatmasın. Korkutucu bir deprem oldu. Akşamları da gece vakti de gerçekten bizler için zor geçti. O psikolojiyle gerçekten gözümüze uyku girmedi. Hep korkuyla biz çocuklarımızı, arabamızı hemen gördüğünüz gibi buraya çıkardık arkadaşlar. Tam ben balkondaydım. Misafirimiz vardı. Misafirimiz gitmesiyle beraber Şule mutfakta, annem içeride, çocuğun yanındaydı, Ahmet Berat'ın yanındaydı, Mustafa'nın yanındaydı. Ben de balkona çıkmıştım. Tam balkona çıktım, kömürü getirecektim arkadaşlar. O arada şimdi konuşuyorum bile artık o psikolojiyi atladım ama çünkü biz ilk defa bu kadar aşırı şiddetli bir deprem yaşadık. Konuşmamda bile şey var.
Ben balkonda aşırı derecede sallandım. Hani o korku oldu bende. Bu korkuyla beraber Şule'nin bağırması beni daha çok korkuttu. Birdenbire bir panikle Mehmet demesi ve çığlık atması, içeriye gitmesi, içeriden Ahmet Berat'ı kucağına alması, Mustafa ile beraber dışarıya kaçmamızla beraber depremle beraber bir de bu şoku yaşadık. Gerçekten çok zor arkadaşlar, kolay değil. Ve onunla beraber zaten direkt aşağıya indik. Aşağı inmemizle beraber arabamı ben hemen buraya aldım. Arabayı çalıştırdım. Ve Ahmet Berat ve Mustafa üşümesin diye hemen arabanın içinde klimayı açarak çocukları burada ortalama bir saat arkadaşlar arabanın içinde bıraktım. Bir saat geçmesiyle beraber annem Şule'ye ne kadar içeriye geldi demesi ama Şule maalesef ortalama 2 saat dışarıda kaldı. Geçmek istemedi. Ben de aslında geçmek istemedim. Bu konuda sadece annem biraz çok sakindi. Çünkü annem <laughs> panik şeyi sevmedi çünkü hemen panik yapmayın diye. Onu sevmedi. Biraz daha sakin davrandı. Sonradan işte annem şey yaptı, hani çocuk ne kadar olsa da üşür diye hemen aşağıda sobamızı yaktık. İçeriye girdik arkadaşlar. Bu şekilde atlattık. Bununla beraber bizim burada belirli bir köylerin aslında tam orada şiddetli Baldıran diye Kırıkhan ilçesine bağlı olan Baldıran köyünde çok şiddetli bir şekilde geçirmiş. Orada yani bizim buranın belki daha şeyini geçirmiş ve Kırıkhan halkı. Özellikle Kırıkhan halkına da çok geçmiş olsun. Orada da çok şiddetli, aşırı derecede yaşanmış arkadaşlar. Oradaki tüm vatandaşlarımıza da çok geçmiş olsun diyoruz. Ve bununla beraber Adana'da ve Kilis'te bile hissedilmiş arkadaşlar. Bayağı bir yerlerde hissedilmiş deprem. Dediğimiz gibi şükürler olsun Rabbimize. Bunu demek ki biz yaşayacağız. Bunu göreceğiz. Rabbim beterinden korusun. Ben şunu bir daha anlıyorum ki Elazığ'da yaşanan, çok eskilerden Yalova'da yaşanan depremler. Ben İstanbul'da depremi yaşadım ama bu şekilde yaşamadım. Çok şiddetli bu kadar yaşamadık arkadaşlar. Elazığ'daki filan o depremlerin gerçekten insanlar böyle kameraya karşısına geçip de diyordu mesela biz bu depremi yaşadık ama biz bu depremi asla unutamayız diyorlardı. Gerçekten çok zor bir şey yani. Kendinizi bırakın çocuklar bile o psikolojiyle gerçekten kurtulamıyorlar. Yani ufak çocuklar belki salıncak niyetine şudur budur kandırıyoruz, şey yapıyoruz ama büyük yetişkin insanlar da bu psikolojiyi kolay kolay atlatamıyorlar. Rabbim hiç kimseye yaşatmasın.
Rabbim beterinden korusun. Çok şükür, şükürler olsun. Tekrar diyorum, sizden gelen mesajlar için Allah razı olsun. Çok sağ olun, var olun. Bu videomuzu normalde biz videolarımızı çekiyoruz. Birkaç gün sonra falan paylaşıyoruz ama bunu hemen bugün çekip sizlere yayınlamak istedik. Çünkü sizlerden gelen çok mesajlar vardı ve Hatay'ımız için, memleketimiz için de özellikle ve Türkiye'miz için de sizler için de böyle bir geçmiş olsun dileklerimizi, dualarımızı sizlere paylaşmak istedik arkadaşlar. Annem <laughs> özellikle söyleyeyim, annem çok sakindi. Annem gerçekten ben kendini tebrik ettim.
Evet.
Anne dedim, sen dedim nasıl böyle sakin? Dedi çok panik yapıyorsun. Panik yapmayın. Hani bu deprem olduğu zaman ilk belirtiler olur. Belirtilerden sonra yani şiddetli olursa bir de köy yerinde biraz daha. Hani
Tabii ki şehir değil, apartman değil. Tamam korkulur. Bir de kadın çocuk emziriyor. Ayından sütü kesilir korkar diye. Zaten kendinin bir panik yapması o çocuğu daha çok korkuttu.
Ha, beni de çok korkuttu. Çocuk da çok korkuttu.
Mustafa diyor ki şimdi gittiğin zaman sor bakayım da nasıl sallandın diyor.
Elinde değil ama Şule'nin de elinde değil.
Böyle oldu böyle sonra böyle böyle sallandım. Düşün yani.
He, Mustafa diyor evet.
O çocuk bile iki çocuk yan yana gelmişler Yağmur adayla beraber. O diyor bizim evimiz sallandı, o diyor bizim evimiz sallandı.
Benim
Panik yapmak iyi bir şey değil.
Yok, iyi bir şey değil. Benim dikkat ettiğim bir de derler ki mesela köpekler hayvanlar hissedermiş.
Hı hı.
Yani he, ses falan ben mesela ateşe dikkat ettim hiç ses falan çıkmıyor.
Ama hiç ses çıkmadı hayvanlarımızın. Hı hı.
Normalde hayvanlar hissedermiş. Altta mesela yattığı zaman o alttan gelen ses.
He.
Bir de şuna dikkat edilmiş. Kırıkhan'dan bir arkadaşımız geldi. Arkadaşımız dedi ki ben dedi o depremi yaşarken ben o şeyle psikolojiyle ben ses mes hiçbir şey kulağıma gelmedi tabii de.
Hı.
Aşağıdan dedi bir ses geldi dedi. Öyle böyle değil dedi.
Sabahleyin o bizim yoğurtçu da dedi. Dedi siz belki şey yapmadınız ama nasıl bir ses geldi?
Uğultu sesi. Hı, uğultu sesi.
Dedim ben yukarıdaydım, oğlanın evindeydim. Ben yani hissetmedim onu. Sadece çekyatta oturuyorum ama beşik gibi sallanıyor. Dedim ki yavaş yavaş sakin sakin sessiz aşağı ineyim. Şöyle panik yapınca aşağı indik zaten. Ay sonra olmadı dediler yani anons yapıldı yok işte tekrar olacak bilmem ne. Çok şükür bir şey hissetmedik.
Şükürler olsun. Sadece alçı dedikleri herhalde böyle oturma bir zeminin oturma şeyleri vardı. Hafiften böyle bir nokta şiddetinde yine bir sallanmalar oldu ama onu da fazla hissetmedik arkadaşlar.
Heh, heh, kimse hissetmedi fazla. O yerine oturması için tamam 4.8 yani tamam deprem bayağı şey olmuş.
Büyük yani küçük değil. Küçük değil deprem yani.
Çünkü küçük deprem değil. Yani dediklerine göre. Ya Kırıkhan'da tamam yıkılan evler olmuş dediklerine göre.
Şimdi bizim burası da şöyle bir şey söyleyeyim gerçekten arkadaşlar. İnternete yazdığınız zaman da afat bölgesi diye bizim Hatay'dan başlıyor.
Hı hı. En büyük afat Antakya'dan aslında diyorlar dediklerine göre.
En tehlikeli yer Antakya, işte Hatay'ımızdan başlıyor. En tehlikeli yer buralar.
Aynen.
Sonra işte Elazığ, Melazığ o taraflara, Yalova falan o taraflara doğru gidiyor arkadaşlar.
Yani duvarlar çatlama olmuş. Mesela annem tarafında ablamın evi kırmit. Üç yerden yarılma olmuş. Evde yatamayıklar.
Evet, İncirli köyünde de.
Senin şey Yaşar Kırıkhan'da oturuyor.
Ha.
Cam çerçeve hep yere düşüp.
Evet, çerçeveler, camlar hepsi yerlere düşmüş.
Yani Allah yardım eylesin. Hanımı da hamile, Allah şifa versin. Zorla yetiştiler buraya.
Çok şükür, çok şükür bir şey olmamış, sıkıntı olmamış.
Allah'a şükür.
Şöyle bir şey zaten zeminlerdeki çatlaklar mesela biraz daha çoğaldı arkadaşlar bizim burada.
Hı hı. Bayağı büyüdü. Bak.
Çünkü şöyle bir şey, bakın tam ben balkonun bunun tam üstündeydim.
Evet.
Yani bir öyle bir sallandım ki ben böyle biraz topuk ayaklar, ayağımın topuklar böyle yerden kesilip kesilip yere indi yani.
Zaten söyleyeyim mi? O bir yani saniyelikti.
Bak. Evet.
Bu eğer dakika sürse zaten bütün binalar yıkılır.
Evet, yani bu zeminler aslında buranın çatlaması zaten burası çok müsaitti. Çünkü bu normal beton şeysi demirsiz döküldüğü için şuraya kadar çatlaklı vardı.
Tabii ki. Hı hı. Evet. Bak mesela eskiden bu yarıklar bu kadar yoktu.
Bunlar böyle devam etti.
Bak. Hiç fark ettiniz mi? Önce bunlar yoktu mesela. Bak.
Evet.
Düşün.
Bakın bunlar normal bir çatlaktı.
Bunlar da çok yarıldı bak.
Sonradan açılmaya başladı arkadaşlar.
Baya yani yarıldı.
Daha çok açılmaya başladı.
Tamam o duvar, sen belki görmedin duvar dışarıdan.
Evet.
Çünkü zemin yumuşak, sallanınca oturdu yerine.
Evet.
Bizim neyimiz avantajımız var? Ağaçların kökleri, damarları sarmış bahçeyi. Ne kadar sallansa da o yerinde oturmuş.
Bir de anne ne kadar olsa da köy yeri şehir gibi olmaz.
Tabii ki, tabii ki. Yok.
Mesela atıyorum ki bizim buranın evin ortalama mesela ya şimdi her şeyin Rabbim bilir. İstersen git dışarıda otur, başına bir şey gelir.
Hı, tabii ki.
Ecelin gelmişse bitti. Ama tedbirini almak lazım. Bizim ev 220 metrekare genişliği olsun, şeyler olsun. Şimdiki evlere baktığın zaman hani evlere çimento kullanmıyor, hep kum kullanıyorlar.
Evet. Kum kullanıyorlar.
Masraftan kaçıyorlar. Şehirlerdeki hepsindeki yani hep sıkıntı.
Ha?
O şehirdeki evler yapıyorlar ama hepsi sıkıntı evlerin.
Vallahi.
Ucuza kaçıyorlar. İnsanların sağlığını falan hiçbir şeyini düşünmüyorlar.
Yok. Müteahhite veriyorlar.
İşte he.
Biz kendi yaptığımız için biz ya ileriyi düşünerek tamam senin evinden önce biz yaptık. Bak şu bir hebe yere 12 tane direk attık. Hepsi de büyük direkler.
Evet.
Altına hasir döşediler.
Buralara direk attık.
Yani hepsine ağır direk.
Hepsini.
Mesela bu direklere hepsi beton ama sağlam beton. Yoksa bizim buraların evleri tamam ne kadar desen sağlam.
Yani arkadaşlar yani insanoğlu ne olacağını bilmiyor. Tedbirimizi almak lazım. Gerisi Allah'ın. Şöyle bir şey söylerim sizlere. Biz duvarımızı yaptık. Yine çatlaklar vardı ama bakın çatlaklar nasıl çoğaldı.
Yok fazla olmuş fazla.
Şöyle. Gel bak anne gel.
Bakın. Burada vardı, bu çatlak çoğaldı ve burada da çatlak yine çoğaldı.
Hayır, köpeğin yerinde çatlak hiç yoktu.
Aşağı doğru indi. Heh.
Çatlak oldu, köpeğin yerinde de oldu.
Evet bakın.
Hem bu taraftan hem o taraftan.
Bakın aşağıya.
Dur ateş.
Ateşin yerlerinin kenarlarında çatlak yoktu.
Bak iki tarafta da oldu.
Bak altlarda çatlak yoktu.
Bak mesela bu kadar ya şey bak.
Buralarda çatlak oldu. Evet bakın arkadaşlar.
Çatlağı hem de büyük. Ya dur dur. Ben <laughs> kokluyor. Bak bunlara.
Ya senin evin de gitti böyle. Niye çatlattın evini?
Bak.
He? Evini niye çatlattın?
Bu çatlaklara bak görüyor musun?
Hı. Aman Allah korusun ateşime de bir şey olmasın ya, olur mu?
Bak. Heh. Yok.
Bakın arkadaşlar.
12 kırmit gene bir şey. Bak o bir tarafı daha çok şey olur.
Normalde evet çatlak vardı ama bakın normalde buradan çatlak vardı.
Hayır.
Bakın buradan da patladı.
Hı hı, bak o tarafta.
Sallanınca buralarda patladı.
Ya. O tarafta da.
Evet.
Görüyor musun? Üç yerde çatlamış, bir de köpeğin yeri çatlamış.
Buralarda. Burada hafiften bir çatlaklık vardı. O sarsıntıdan sonra hepsi aşağıya indi.
Yok yok çatlak olmuş.
Bakın. Hepsi aşağı indi. Allah korusun ya Rabbi.
Allah esirgesin.
Zaten yeni oldu şuradan belli. Ha bak. Hepsi gitti.
Onu şey olursa kırdırıcım böyle yeniden doldursunlar içini. Ama ateşim senin
Yani bunların hepsi devam etti. İçerilere baktık çok şükür ki evin iç taraflarında çok şükür bir şey yoktur.
Ama ben de yani her yere baktım.
Baktın değil mi? Dikkat ettin.
Dikkat ettim ama dışarılar, duvar, bir de köpeğin yeri, ateşin yeri yani şey olur başka.
Oralar biraz dışarılar çok etkilenmiş. Desteği olmayan yerler çok etkilenmiş.
Yoksa bizim bu şeyler fazla değil. Yok içerilerde yok çok şükür.
Yok çok şükür biz ne kadar şey yaptık. Emin olun ki biz de şu anda yeni bakıyoruz arkadaşlar. Yani o şeyden atlatamadık kendimizi.
Hı hı.
Eve de fazla dikkat etmedik.
Misafir de vardı, çıkmadım. Daha beter de korkutmak istemedim.
Dışarıya filan baktık, aklımıza geldi aslında.
Hı.
Bugün yine elektrik de kesik.
Yok elektrik yok ya, karanlık.
Buralarda karanlık. Gerçekten Allah korusun ya Rabbi.
Hı hı. Allah esirgesin, Allah esirgesin herkese.
Vallahi Rabbim kimseye yaşatmasın arkadaşlar. Çok kötü, çok, çok.
Rabbim esirgesin.
Yani ağlamaklar, bağırmalar, çağırmalar.
Ya.
Yani Allah korusun sanki böyle kıyamet kopuyor gibi.
Bütün yerler dışarılardaydı.
Bizim bu köyün hepsi dışarıda, yan köyümüz hepsi dışarıda. Yani Reyhan ilçemiz var, hepsi dışarıda. Yani bütün herkes dışarıda. Telefonlar geliyor, telefonlar kilitlendi, hatlar kesilmeye başlandı. Çoğu köyde elektrik kesintileri olmaya başladı. Yani öyle böyle değil ya. Gerçekten. Yani insanoğlu bir de her şeye korkuyor. Bakın öyle bir şey ki biz mesela yukarıda çocuklarımızı indirdik, biraz rahat ettik, dedik ki çocuklarımız, hemen ben arabadan indim, geldim hayvanlarıma bakıyorum burada. Hayvanların acaba bir şey var mı? Yukarıda demirlerde bir şey var mı? Hayvanlarımız sağ mı falan diye gelip bakıyoruz, bir şey düştü mü üstlerine falan diye. Yani o sarsıntıda Yani neye koşacağınızı şaşırıyorsunuz. Düşünün buraya kadar bu hayvanlarımıza, <laughs> ya tavuklarımıza, şuna buna her şeye gidip bakıyoruz arkadaşlar. Yani nereye koşacağınızı, ne yapacağınızı gerçekten şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu depremde bayağı bir etkilenen Şule var. Şimdi Şule'yle de kısa bir sohbet edeceğiz. Soracağız kendisine nasıl oldu, ne yaptın, ne ettin diye. Normalde Şule İstanbul'da yaşadı depremi. İlk depremi İstanbul'da yaşadı. O zaman biz işteydik. İşteyken yaşadı. Ben o zaman da çocuklar evdeydi. Korktum. Oradaki İstanbul'daki yaşanan depremde de fazla bir etkilenmedi aslında. Aynen burada bu şekilde yakalandı Şule'de. <laughs>
Mutfağa gelmeye korkuyor.
He?
Mutfağa gelmeye korkuyor.
Mutfakta, Şule'yi mutfakta yakaladı arkadaşlar. Zaten bizim en paniğimiz, en korkan tabii ki de Şule oldu. Şule'nin bağırması, Şule'nin bağırmasıyla beraber gerçekten biz hem oraya mı korkalım, hem depreme mi korkalım, hem Şule'nin bağırmasına mı korkalım?
Ben panik yaptım, ben çocukları kaçırdım.
Biz içimizi yedi. Evet Şule, bir de senden alalım. Nasıl oldu? Nasıl geçti?
Bana kalsaydı arabada kalırdı.
Nasıl bir deprem yaşadın?
<laughs> Eve geçmezdim akşam bana kalsaydı.
He?
Gerçekten çok kötüydü. Ben buradaydım tam. Kaynanam bebeklere bakıyor dedim, tezgahı toplayayım, misafir vardı, çıktı. Bardağı tutuyorum, acaba diyorum bir şey yer sallanıyor. Sonra dedim acaba sen halıyın ucunu mu çekiyorsun, şaka yapıyorsun? <laughs> Bir an aklıma bakıyor bir şey yok. Sonra bardağı attım, koştum çocuğa aldım.
Annem ne yapıyordu?
Ya beşiği sallıyor zaten deprem. <laughs> Diyorum deprem öyle kalk, korkma korkma sakin ol. Ahmet Berat'ı tuttuğum gibi kaçtım. O da Mustafa'yı getirdi hemen arkadan zaten. Ay ama hiç panik olmaz mı bir insan?
He, hiç korkmadı annem, hiç korkmadı maşallah.
Ama şoka girdi o.
Ha, bence ben anneme diyorum, anne diyorum sen şoka girdin.
<laughs> Şoka girdi.
He, o anı yaşadı çünkü annem normalde bir panik olur diye hani Mustafa'yı kaldırayım dedim yani annem baktı böyle donmuş gibiydi annem yani.
Ya sen?
Ben şok şeyde şok yaşadım bir de senin bağırmanla beraber.
<laughs> Öncelerde diyordun ki ben alırdım çocukları kaçsam, panikten dondun. Bakıyorum sen durmuşsun dışarıda, elin ayağın dondu.
Benim hani koştum dedim Ahmet Berat'ım Mustafa mı ne yapayım bağırdın ettin de, bir yandan deprem yaşanıyor.
Ben çocuğu almışım gidiyorum, sen daha battaniyesini al diyorsun.
Yani
O soğukta soğuk daha iyi, depremden daha iyi soğuk. En azından onun şurubu var ama bir şey olursa onun çaresi yok.
ben yine çocuklar aşağıdayken bile ben hemen yukarıya çıktım battaniyesini şunu bunu hepsini aldım dedim ama ben yukarıda bunlar aşağıdaydım ben yukarıdayım bir şey olmaz dedim Allah'ın izniyle. Hep zaten bütün malzemelerimizi aldık. Şöyle arabaya bindi şöyle de arabadan inmiyor.
Geç içeriye yok. Dışarı soğuk, araba soğuk. Yok, geçmem.
Ama niye? Şimdi hele ben ağladım, benim dizlerimin bağı çözdü diyorum ya, o korkuyla inşallah sütüm de çekilmez.
Ağlamaya başladı.
Aşırı ben ömrümde böyle bir korku görmedim. İstanbul'da da yaşadım ama buradaki gibi değil.
Ne bakalım. Evet, buradaki çok.
Resmen şu kavanozlar birbirine çarptı ya.
Yani ilk depremi, şu ana kadar gördüğün ilk büyük deprem buydu senin zaten.
Evet.
Rabbim bir daha yaşatmasın. Allah korusun.
Amin Allah'ım.
Gerçekten misafir geldi. Misafirin gitmesiyle beraber
Çıktı içeri geldik. Aniden. Onlar da merdivende yakalanmışlar zaten depreme.
bir de mesela biraz da tabii bu depremle beraber espriler de yine dönmeye başladı. Yani hem de bu şey olsun diye, moral olsun diye. Beni arıyorlar, diyorlar ki deprem mi oldu? Yok diyorum, deprem olmadı. Havaya kalktık, geri indik. <laughs> Yani dedim nasıl deprem olmadı diye arıyorsunuz ya? Biz dedim aklımız gitti, dışarıdayız. Mahvolduk, korkuyoruz, psikolojimiz bozuldu falan diye herkes söylüyor. Sağ olsunlar, herkes de aradı. Herkes de çok geçmiş olsun dedi. Allah razı olsun hepinizden.
Aynen valla mesaj atanlar oldu, arayanlar oldu. Tekrardan Allah razı olsun. Instagram'dan yani tanıdığımız tanımadığımız herkes Hatay'da deprem olmuş, nasıl oldu, iyi misiniz diye.
Aynen. Allah razı olsun herkesten.
Tekrardan buradan teşekkür ederiz.
Çok sağ olsunlar hep yorumlarınız için.
Çok şükür bir şey olmadan atlattık.
Bu videomuzun altına da yorum yapan herkese Allah razı olsun. Çok sağ olun. Rabbim kimseye yaşatmasın.
Amin.
Bir daha da Hatay'ımızda inşallah Rabbim ülkemizi her yerine inşallah Rabbim bir daha bu tür depremleri göstermesin.
Amin Allah.
İçeriye bakalım, Ahmet Berat yatmış. Mustafa ne yapıyor? Hemen böyle. Mustafa ne yapıyor?
Evet Mustafa.
Bakın şimdi.
Söyle hele bak nasıl sallandın oğlum?
Salla salla.
Nasıl sallandı?
Salın nasıl yaptın? Nasıl oldun?
Kafa.
Hayır hayır, başını nasıl yaptın?
Kafanı yap, kafanı yap.
Nasıl oldu?
Ben salla salla kafamı veriyorum.
<laughs>
Çok mu sallandı?
Bak ben de kapıyı, bak ben de kapıyı kıra kıra yaptı ya.
He.
Ben açtım ya acele. <laughs> Onu
He.
He.
söylüyor.
Sen nasıl sallandın?
Sen nasıl sallandın ha söyle?
Kırdı ya kapıyı.
Hayır sen
He.
Sallaya sallaya böyle yaptı.
nasıl
Dün gösterdin ya amcaya böyle böyle yaptı.
He.
Nasıl yaptın, amcaya gösterdin ya. Göster hele babana da.
Böyle sallaya sallaya.
Kafası sallanmış.
Böyle mi sallandın?
O da ne güzel telefon elinde yerinden kalkmış.
Hı? Ne oluyor ya?
Ne oluyor nene?
Nene ne oldu? Nene ne
Ben bir şey yok
He.
oldu?
oğlum, bir şey diyorum. Çık çık çık.
Bu korkuyor. Bu de çıkır çıkır. Ne oldu nene? Bir şey yok oğlum, bir şey yok diyorum. Gel dışarı çıkak diyor.
Burada durmuş kaynanam böyle yapıyor, sallıyor. Ne diyorum çıkın.
<laughs>
Yok yok bir şey yok, bir şey yok, dur dur korkma diyor, korkma çocuklara korkma.
Ama zaten sallanınca kalktım ayağa. Sağa sola baktım. Aa, panik yapmayın diye çocuğu sallıyor.
Allah'ım perdeler şöyle oluyor, perdeler böyle oluyor.
Ben perdeyi içeriye geldim mi sen orada otururdun hani. Perde böyle oluyordu bak böyle böyle.
Kız, ya nasıl o sallantı ama baya şiddetli.
He. Ay, sarsıntı geçtikten sonra hala devam ediyordu, biz diyorduk hani hala devam ediyordu işte o.
Ya hemen durmadı ki.
Biz merdivene yetiştik.
He.
Çıktığımızda merdivene yetiştik de orada biraz hafifledi.
Zaten belliydi. Çünkü ben buna montunu giydiriyorum. Ayağım yerdeydi ya. Biliyorum böyle Hissediyordum.
Aslında da beşiği köşeye battaniyeyle bir <laughs> çocuğu
Baba ince battaniye çocuğu kaptığı gibi kaçıyor.
Vallahi ya.
Dedim kızım sakin, yavaş yavaş.
Sanki anne sen de şok oldun gibi böyle. biraz yani.
Hayır ben yok. Ben ayağımı yere vurdum verdim. Ayaktayım ha. Hani bir köşeye geldiğinde ben ayaktaydım.
He.
Çünkü ben kalktım ayağa. Bildim yaptım bunu.
Ama bu insanoğluna bir uyarı.
He, böyle ayağımı yere vurdum. Sonra dedim ısıyı kaçırırsam bebek var. Bebeği kaçırsam ısıtırıcı. Bu da bebek aldığı gibi dışarı kaçtı.
Diyorum size çıkın kaldır montunu bulayım.
Dedim hava ama buz.
Buz gibi, çok soğuktu.
Gördün. Bunun montunu buldum. Onun bir büyük battaniyesini öyle indim aşağı.
Abi insanoğlu.
Fişi çektim, televizyonun fişini çektim. Sakin sakin.
Ha fişi de çekiyor kaynanam.
He.
Valla bana bir şey olacağına televizyon olsun.
Hayır televizyona değil. Mesela Allah korusun deprem olsa en büyük şey elektrikten çıkar.
Yanar ev yanar.
Yani ben onun fişini çekmesem o devrilse Allah korusun. Yani deprem ev yıkılmasa bile yangınla gider.
Doğru. Allah korusun.
Onun için sakin sakin fişleri çekin. Millet şartelleri bile kapatıyor düşünebiliyor musun o sarsıntıda?
O der şey aradı, halam aradı beni hemen dedi böyle böyle. Dedi iyi misiniz Ahmet biraz dedi. Baktım ağlamaya başladı. Dedi bizim burada dedi, çok korktum ama dedi ben çok korktum dedi.
Ya. Ama gerçekten korkulacak bir
Aklım gitti.
Aşağıda.
şeydi.
Tek başına o da aşağıda. Kimse de yok yanında.
Her şeye Ayze niye hemen aradı? Şey, oğlum şu Suriyeli konuşuyorlarmış.
He.
O da deyince aha deprem oldu. Hemen görüntülü.
Ben de diyorum daha bu şey olmadan nasıl bir an önce de bu biz
İşte şu çocukla konuşuyormuş. Anne bir şey var mı dedim korkma çocuklar arabada. Biz dışarıdayız.
Biz İstanbul'da da yaşadık depremi.
Siz işteydiniz.
Biz işteydik, yaşadık.
Biz evdeydik Emine abla dedik. Onun da binaları çok eskiydi.
Eski onlar eski binası.
Ama ya ben ömrümde binadan ses gelir mi böyle? Kıyık kıyık ses geldi. Dedim valla bu deprem eğer orada olsaydı biterdi.
Ama sabahleyin yoğurtçu ne dedi? Dedi ki siz sesi duydunuz mu? Gurur gurur böyle bir ses geldi yerden. Dedi ki bizim evimiz yerle beraber kırmit birde. İnanır mısın kırmitler rık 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 ses geldi dedi. Bir de yerden ses geldi. Siz dedi, o gürültüyü duymadınız belki yerde.
Vallahi çok kişi duymuş ama ben o şoktan hiç duymadım.
Dedim ben biz yukarıdaydık, biz aşağıda değildik. Ondan biz fazla o sesi hissetme duymadık.
Yok.
Aynen.
Baksana.
Ama baya şok.
Ama anne ses geldi de ben o şoktan şimdi hayal meyal hatırlıyorum ben o şoktan sanki bir ses geldi.
Ben ses duymadım.
Bilmiyorum ben duymadım.
Ses gelmiş zaten özellikle
Yani duyduysam da kulağım tıkandı artık öyle değil.
Annemgildeki şey aradım onlar da diyor. Siz sesi duymadınız mı? Yok dedik.
İncirli'de nasıl geçmiş anne İncirli?
Abla teyzengilin evi üç yerden yarılma açılma yapmış. O direksiz yerler kırmit.
Allah Allah.
Üç yerden yarılmış diyor.
Ee,
Bacı diyor elini sokarsın böyle yarıklara he.
Allah Allah. Nenemgilde menemgilde.
Yok nenengilde bir şey yok çok şükür.
Yok. Teyzenin evi şey kırmit ev diye ayrılması normal ama teyzeninki yeni.
Geldiler nenegile gidip. Onlar direksiz.
Filiz yengenin evi yeni hani bina bildiğim bina ama onlarınki kırmitli ev.
Yok.
O yüzden yarılmıştır.
Kırmitli bir de eski bina.
Evet.
Ablamgiliki direksiz.
Ondan diyor bacı diyor sallanınca, yarılınca diyor çat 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 diyor böyle duvar yarıldı. Hemen
Buradan
Allah Allah.
gelmiş annemgile dedi ki gece saat 11 mi 12 idi değil mi biz aradığımızda?
gideceğiz. Buradan gideceğiz. Geliyor, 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 geliyor. Buradan.
Hatta <laughs> kaynanama diyorum sen diyorum çocuklarınla
Dedi valla bacım bugün buradayım.
Yes.
konuştun anneni aramadın. <laughs> Kafanda kontörüm yok yarın ararım.
Yok ben internet vardı aradım Hüseyin'i, Hüseyin'in interneti kapalı.
Kapalı belki.
Hmm.
Yes.
Arayamadım. Sonra aradım dedi böyle böyle dedi.
Gel gel gel.
Halam da burada dedi. Halam
Buradan mı?
Ama Deniz abi gelirse ben şu
giller.
Bakayım.
duvara bir tane çivi çaktıracağım bu boru için.
He onu sabitleştirin.
Ben depremden sonra korktum.
Aa vallahi geliyor.
Yani uykuda tutarsa var ya bu.
Allah razı olsun herkesten, bize mesaj atanlardan.
Geçti.
İşte diyor ki yatak dolaplarınızı sabitleştirin diyor.
Aynen valla.
Allah korusun.
Ben geçiyorum,
Çünkü en büyük
Evet.
geçiyorum, geçiyorum.
afet burada olucuymuş Hatay'da. En büyük deprem bizim ilk başta bu tarafta.
O zaman biz o çardağın birine bir tane UFO alakası etrafında laylon kapattık.
Evet, en tehlikeli burada.
<laughs>
<laughs> Acil
Evet.
Ama ecel gelirse bizi dışarıda da bulur.
durum için.
Her yerde bulur. Ecel bulur.
Rabbim,
Ha bizi alamazsın.
Sadece tedbirini alman lazım.
Sal çocuklara.
Rabbim Allah kimsenin başına vermesin.
Tedbirini al, gerisi Allah'ın.
Sen kazandın.
Zaten deprem, suyu, ateş bunlardan aman diye bir şey yok.
Hadi gel bakalım.
Yok.
Suya kapılsan aman diye bir şey yok. Ateşe kapılsan, depreme kapılsan bir şey yok.
Anam geliyor, kaçın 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 kaçın.
Bir de bu arada yalan haberler de çıkıyor arkadaşlar.
Kaçın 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 kaçın
Onlara hiç inanmayın.
Tabii ki.
kaçın.
Daha önceki yaşanmış. Zaten ben bunu anlamıyorum. Bakın bu halde bile insanlar yani prim yapmak için sosyal medyada az çok prim yapmak için daha
Sırf izlenme için.
Buradan geliyor, buradan geliyor.
önce Bitlis'te yaşanan bir iki fotoğrafı, deprem fotoğrafını almış koymuşlar.
Gelemez ki, gelemez ki. Oradan geliyor, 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 geliyor.
Hatay'da yaşandı diye Elazığ'da eskiden yaşanmış yıkılmış
Yok Allah'a şükür burada.
Geliyor, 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 geliyor.
evlerin fotoğraflarını koyarak Hatay'ın yaşandı diye öyle bir
Sadece Kırıkhan'da.
He.
şey yapılmış.
Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki.
Onlara hiç inanmayın arkadaşlar. Çok şükür, şükürler olsun Rabbimize.
Yani ölümümüz yoktu çok şükür.
Hiçbir şey yoktur.
Evet, geliyor, geliyor.
Çatlayan evler var. Hafiften hasar gören evler var illaki.
Gelemez ki.
Dediğimiz gibi çatlaklar var.
Yani kimi de balkondan atlamış işte biraz yaralanıp. Yani ne apartmanda olanlar.
Yok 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 yok.
Reyhan'da bir iki kişi atlamış balkondan.
Depremden ölmezse balkondan
Buradan git.
He.
atlamasıyla ölür zaten orada.
Hmm.
Kırıkhan'da biraz işte cam çerçeve falan
Benim yanıma gel.
Ya yok Kırıkhan'da sadece bir bina.
düşmüş. Ona da can sağlığı diyecek. Yani Rabbim
Tabii tabii, can sağlığı olsun.
Buradan gideceğiz.
kimsenin başına vermesin.
Buradan gideceğiz. Yok ya oğlum ben ne bileyim.
Oldu. Ha, kötü bir şey. Allah kimsenin başına vermesin.
Nereye gideceğini de bilmiyorum.
Elazığ deprem mesela o kadar
Rabbim bir daha yaşatmasın.
Buradan gideceğiz.
insan öldü. O kadar taşın
Buradan gideceğiz.
Allah rahmet eylesin.
Aha vallahi geliyor.
arasında kaldı düşün. Betonun
Çok kötü, çok.
Vallahi geliyor.
arasında millet kaldı.
Bak dün mesela sokakta kalanlara Kırıkhan Belediyesi hep çorba
Yani
Ya ya oğlum
Ya?
götürmüş, su, ihtiyaçlarını.
geliyor oradan gel.
ben dedim zaten şöyle bir şey.
Allah razı olsun.
Tamam yaşandı ama mesela arka arkaya yaşanması iyi değil mesela. Şimdi bir yaşandı, insanlar o psikolojisi bozuldu.
Lan oğlum hadi. Nereye gideceğini bilmiyorum.
İkincisi yaşansa insanlar onu kaldıramazdı işte. O çok kötü olurdu.
Tabii ki Allah kimsenin başına vermesin.
Şükürler olsun Rabbimize.
Çok şükür buna da belki şu meleklerin yüzü hürmetine bizi koruyor.
Geri geldi.
Kurban olduğum Allah. Çünkü hayır bereket kalmadı.
Geri geldi. Yok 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 yok.
Ne bileyim insanlık kalmadı.
O geliyor. Dönü dönü dönü.
Düşünün yani bakın bu depremi bile fırsat bilip de böyle kendine prim yapmak için
Dönü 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 dönü.
He, bak hemen atıyorlar.
paylaşan insanlar var. Vallahi yazıklar olsun.
Böyle oldu, böyle oldu.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Ama buna da şükür dememiz lazım.
Evet.
Allah kimsenin başına vermesin.
Şükürler olsun.
Bu soğukta, bu karda, kışta Allah kimseyi evsiz de bırakmasın.
Amin. Amin inşallah.
Zor. Biz bir saat dışarıda kaldık, çocuklar hapşırmaya başladılar.
Zaten hani be insanın elini ayağını kıran çocuklar zaten.
Tabii ki.
Korkusu, her şeyi çocuklar.
Sen büyük battaniye sarılırsın, dışarıda oturursun, ateşini yakarsın ama bunlar nasıl koruyucu?
Evet. Tabii.
Allah esirgesin, Allah esirgesin herkesi.
Ben geliyor geliyor.
Zaten telaşı o, yani telaşlanmamızın nedeni oydu çocuklar.
Tekrardan arkadaşlar sizler de çok merak ettiniz. Bizler hemen sizlere bugünden videoyu çekip paylaşmak istedik.
Eyvallah, Allah razı olsun herkesten.
Allah razı olsun. Hem geçmiş olsun dualarımızı iletmek istedik hepimiz için.
Eyvallah, Allah herkesten razı olsun.
Oradan
Hem de sizlere de tekrardan teşekkür etmek istedik. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Şükürler olsun ki sağlıklı bir şekilde atlattık arkadaşlar. Rabbim bir daha da yaşatmasın inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. İnşallah bu tür videoları bir daha sizlere paylaşmayız. Bir daha inşallah yaşamayız. Bu tür videoları da inşallah sizlere paylaşmayız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah arkadaşlar.